Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydın olsun. Hepinizin evine huzur ve bereket girsin. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Beni mutlu ettiniz arkadaşlar. Allah da sizleri mutlu etsin şimdiyken. Bugün ben yarmalı yoğurt çorbası yapacağım. Ee, onu da sizi gibi değerli arkadaşlarımla paylaşacağım. Malzemelerim şöyle bir tane kuru soğan. Çok minik minik doğradım. Şöyle bir fincan yağ. Bu kenarda kavrulacak. Bir su bardağı yarma tencereye koydum. Yıkadım, koydum, haşlandı. Bir adet yumurta. Burada da iki çorba kasesi dolusu yoğurt. Bir yumurta arkadaşlar terbiyesi için. Bir kaşık un. Bu çorbamın terbiyesi için. Bir yarım kaşık tereyağı. Bu da nanesi için. En sonunda nane kavuracağım. Bunu koyduğumuz zaman çorba çorba oluyor arkadaşlar. Burada da haşlandı. Tam bir su bardağı yarma. Bunu haşladım arkadaşlar. Soğan da burada kavrulsun kenarda. Soğan koyduğumuz zaman, güzel yağda kavurup koyduğumuz zaman tadı mükemmel oluyor. Ben yumurtayı, unu, tuzu birleştireyim, çırpayım. Şöyle üç baharat kaşığı dolu dolu da tuz. Eksik gelirse yine atabilirim. Benim malzemelerim arkadaşlar, burası on beş kişilik. Listeme de bundan sonra yazacağım artık. Ee, bazı arkadaşlar yazmamı istiyor. Onun için e, listeye yazacağım. Ne kadar malzeme koyuyorsam belirteceğim. on beş kişilik. Hani siz nüfusuza göre azaltabilirsiniz. Unu, yumurtayı, tuzu, yoğurdu güzelce çırptım. Tencereden sıcak su alarak iyice bunu özleştireceğim. Ki kesilme olmasın arkadaşlar. Böyle yaparsanız çorbada kesilme olmaz. Tamam. Çorbanın sosu hazırlandı.
Şimdi bunu arkadaşlarım ağır ağır yarmanın, haşlanmış yarmanın içerisine alalım. Bakın hiç pürüz yok. Güzel çırptığımız zaman çorbada kesilme olmaz. Bu kaynara iyice çıkana kadar karıştıracağım. Soğan da burada kavrulsun. E, böyle pembeleşene kadar kavuracağım. Şöyle soğan kavruldu. Aslına bakarken biz bu çorbaya anıklı çorba diyerdik, yoğurt çorbası. Soğan kavrulduğu zaman anık diyerdik biz buna. İyice pembeleştiği zaman bakın. Bakın ne kadar güzel kızardı. Ben buna su koymayacağım tavaya, tekrar nane kavuracağım için içerisine. Şöyle tereyağını geri tavanın içerisine aldım. O orada erisin. Bakın çorbanın rengi işte anıklı yoğurt çorbası bu. E, deneyin, çok memnun kalacaksınız. Soğanları çok minik doğrayın. İyice de kavurun. Bu yağ da erisin, nane kavuracağım. Ama çorba piştikten sonra nanesini içerisine ilave yapacağım. Malzemeleri de listeye yazacağım bundan sonra arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz. Ben de kaç gündür biraz hastayım. Sesimden de belli. Üşüttüm herhal. Çorba kaynara çıktı. Biz buna bir de arkadaşlar aşotu koyardık. Tabi buralarda çok insan bilmediği için aşotu koymuyoruz. Bunun bir püf noktası daha var. Onu da sizlerle paylaşacağım. Bu biraz pişsin. Bir on beş dakika kaynasın. Çorba kaynıyor. Bakın püf noktası ne arkadaşlar? Bir kaşık nişasta.
Bir çay bardağı suyla açıp bunu çorbaya koyduğun zaman çorba kaymak gibi oluyor. E, yerken damakta daha güzel bir tat bırakıyor. E, yumuşak bir tat bırakıyor. Onun için bu benim çorbalarımın püf noktası. Ununu az koyuyorum. Normalde bu on beş kişilik çorba iki kaşık un yerdi. Ben bir kaşık un koydum. E, çorbam piştikten sonra bir kaşık da nişasta. Şöyle ağır ağır koyarak karıştırmamız gerekiyor. Bu çorbayı krema gibi yapıyor. Yumuşak bir damakta tat bırakıyor. Yağın altını yaktım. Naneyi de kavurayım. Bir e, yemek kaşığı da nane. Çorbam oldu. Tamamen. Nanesini de yakıp döktükten sonra çorba servise hazır. Anıklı yarmalı yoğurt çorbası. Yarmasını güzel pişirin. Şöyle bir yemek kaşığı da nane yağın içerisine aldık. Bunu güzelce yakalım. Çok karaltmayalım. Normal. Bakın. Çorba tamam. Servise hazır. Kıvamı da nasıl e, duruluğu, katılığı tarhana çorbası gibi öyle söyleyeyim. Hani bilmeyen arkadaşlarımız varsa aynı o ayarda.
Böyle biri daha
Çorbam servise hazır. Krema gibi bir çorba oldu arkadaşlar. Bakın çorba tamam. Kanalımda kalın. Songül şefinize destek verirseniz Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.